Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi 5 yıldızlı otel aldık. Şöyle iki evim var. Ben birinci katı hallettim. İkinci kata geçtim. Artık güncelleme varmış. Güncelleme yaptıktan sonra oldu artık dizi çekebileceğim. Allah, çok heyecanlandım böyle. Artık sizlerle görüşeceğiz. Güzel güzel. O yüzden sizlerle birlikte görüşüyoruz artık. Şimdi böyle ben ev yapıyorum. Buraya abla odası yapacağım bu arada. Abla odası. Şöyle. Buraya da böyle koltuklar koyayım. Bir masa koyalım buraya. Masa olarak şundan koyalım. Ama bu büyük birazcık. Şundan koyalım. <laughs> Çok güzel oldu. Buraya geçtik. Burası da ne odası biliyor musunuz? Baba odası. Aa, gardırop koymadık ya buraya. Gardırop nereye koyacağız? Buraya mı koyacak? Yok ya. Şunu atalım. Buraya koyalım. Gardıroba. Şimdi buraya tuvalet yapacağız. Çok güzel bir ev olacak. Çok güzel şeyler var çünkü. Tamam, böyle. Buraya geçtik. Gardırobı alalım.
Bir dakika arkadaşlar, ben şu televizyonu kapatayım. Kapattım. Geldim. Burada tuvalet yapacağız. Şöyle. Buranın rengini ayarlayalım. Sonra da en üst kata gidelim. Orayı da bitirdikten sonra artık iş bitmiştir demek. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok iyi oldu. Şunu da şuraya şunu koyalım. Çok iyi. Şimdi buraları yapmadık. Şunu mı yapsak? Evet, bunları yapalım. Yer, yer, Evet, burası da bitti. Allah. Gidiyoruz. Diye. Arkadaşlar bu arada sizin de bu eviniz varsa size bir şey göstereyim. Bu var. Şöyle. Eviniz varsa böyle 5 yıldız otel, onu göstereyim size. Buradan başlayalım. Buraya şey yapacağız. Kızın odasını. Kız pembik sevdiği için böyle yapıyorum. Şimdi kap.
Mutfak yapmadık gibi. Deli mi? Mutfak yapmadık. Ay, mutfak yapmadık. Tabii ikinci katta yapalım ya da birinci kat. Mutfak yapmadık. Koca bir evde mutfak yok mu? Mutfak yok mu? Nereye mutfak yapacağız biz? Nereye mutfak yapacağız hakikaten? Bir gereksiz yer varsa oraya yapacağız. Bakıyorum orada. Salon. Bebeğin odası da yok zaten. Bebeğin odası. Bebeğin odası var mı? Ben bilmiyorum. Evet, ben yaptım. Bebeğin odası var mı yok mu bilmiyorum. Yok arkadaşlar. <laughs> Ağlayacağım. Mutfak nereye yapacağız? Buraya yapalım. Buraya yapacağız. Küçücük bir mutfağımız var. Küçük küçük. Küçücük. Buzdolabı ne? Arkadaşlar. Şu an delirdim. Nereye koyacağız mutfağı? Bir yerle birleşik mi olacak? O zaman şöyle yapalım. Bunu çöpe at.
Odayı birleşik yapacağız. Buraya mutfak yapacağız. Ay. Dolabı, buzdolabı. Şöyle. Bunu havuzlu yere koyacağız. Havuzlu yere koyalım bunu. Masa. Sandalye. Şimdi üçüncü katta şey yapacağız. Bebek odası da var. Bebek yapmayalım. Bebek yok. Bebek gitmiş. Bebeğin eşyalarını da sileceğiz o zaman. Dolap. Evet, artık. Burası hazır, son tuvalet yapacağız ve bitecek. Eşyaları hazır. Aa, bak, burayı da yapacağız. Bitmek diye bir şey yok yani. Ne biter ne bitmez. Değil mi?
Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Aynaya da koyalım. Bunun banyosu, bunun banyosu şık olur. Bu ne? Ha? Ha ha. Ha ha ha. Bunlar ne? Deli mi? Deli. Deli deli oldum da başa sardım. Ben bunlardan bir tane alacağım. Hı? Çöp, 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 çöp. Çöp. Tıp. Tıp tıp. Tıp tıp. Tıp tıp. Tıp tıp. Tık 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 tıp tık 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 tıp tık. Şuraya rafta koyalım biz. Bu ne? Bir şey değil. Şunu alalım şöyle. Şurayı da değiştirelim hemen.
Burayı da hallettikten sonra eşyaları yerleştirip bitecek. Arkadaşlar ben bu arada eski evimi şeye çevirdim. Hastaneye. Başka neye çevirebilirim ki? Ha, ben bunlardan koymadım. Şöyle şundan koyalım. Şu pembeden koyalım. Ben pembe istiyorum. Atalım. Şöyle galiba bitmedi. <laughs> Aa! Şimdi PlayStation koyacağız. En alt kata. Ondan sonra ben bir duş alacağım ve de biz denize gitmeyeceğiz bugün. Evet ama orada da video çekeceğim tabii ki. İnternet var ama bir hafta bir ay sonra gelecek. Bir hafta yani. Bir hafta mı bir ay mı belli değil. İki tane. Bir masa koyalım. Masa buraya değil, şuraya koyalım biz. Şöyle bir yer, başka bir yer, bir şey koyacak mıyız biz? Koymayacak galiba. Tamam, hazır bastım. Bye.